Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve efdalus salatu ve etemmut teslim ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Amma ba'd. <clears throat> Cuma sabahları İmam Buhari'den EDEBÜ'L Müfred kitabına devam ederken arkadaşlar geçen hafta anne babaya iyilikle bölümü bitirmiştik. Bu hafta ise inşallah bab-ı vücubu sılatir rahim, akraba ziyareti, akrabayı gözü koruyup gözetme. An Küleyb ibn Menfa'ate kal, kâle ceddi ya Resulallah men eberru. Hazreti Küleyb ibn Menfa'a diyor ki dedem bir gün Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve aleyhi ve selleme demiş ki men eber. Ya Resulallah, iyilik yapmaya kim layık? Yani kimlere daha çok hürmet etmeliyim, kime iyilik etmeliyim diye sorunca Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem demiş ki camide arkadaşlar tırnak çıtlatılmaz, parmak çıtlatılmaz, mekruh. Ummuke, Peygamber Efendimiz demiş ki ummuke, anan, ve ebake, sonra baban, ve uhteke ve ahake, kız kardeşin, sonra erkek kardeşin, ve mevlâkellezî yelî zâke. Ondan sonra sırasıyla gelen yani işte emmin, dayın, akrabaların kim varsa onlar hakkun, hakkun vacibun ve rahimun mevsuletun. Bunlar kendileriyle asla ilgisini kesmemen gereken akrabaların demiş Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve aleyhi ve sellem. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve selleme de ve enzir aşiretekel akrabin ayet-i kerimesi inince. Neredeydi bu sure? He? Ve enzir aşiretekel akrabin. Devamı ne hafızlar? Ha. on dokuzuncu cüzün başlısı, altılısı da ma agna anhum ma kanu yumetta'un. Şura suresi yani ayet iki yüz on dört. Ya buney Ka'b ibn Lu'ey enqidhu enfusakum minen nar. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem akrabalarının her hepsini çağırıyor. Kim varsa diyor ki ey Beni Abdümenaf, ey diyor Beni Haşim, ey Beni Abdülmuttalib, ey Abdülmuttalib'in evlatları, ey Haşim'in çocukları, ey diyor e, Abdümenaf'ın çocukları. Sonra Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem devam ediyor ki ey Fatıma bintu Muhammed, ey Muhammed'in kızı Fatıma radıyallahu anha. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ne yapın diyor Peygamber Efendimiz engizi nefseke minen nar. Hepiniz diyor kendi kendinizi cehennem ateşinden koruyun ya. Cehennemin ateşi var. İman etmezseniz, inanmazsanız ateş var ya. Onun için Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem ayet-i kerime geldiği anda hemen bütün akrabalarını ne yapıyor? Hepsini uyarıyor. Siz de eve gittiğiniz zaman, koluya komşuya gittiğiniz zaman uyarın ya. İslam'a uygun olmayan bir şey olduğu zaman bu caiz değilmiş. Biz böyle öğrendik. Peygamber Efendimiz böyle emretmiş.
Ya işte aman biz böyle gördük, biz böyle biliyor olmaz. Mesela eve gittiğiniz zaman kardeşiniz sol elinden yiyorsa onu engellen ya. Bu zamanda genelde hep çocukların ne oluyor? Hep solak doğuyor ne hikmetse yani. Adam hemen solundan yemeye başlıyor bebek ya. Ve öyle alışmış, ona engelleyin yani. Peygamber Efendimiz bunu yasaklamış. Kim solundan yerse, besmelesiz yerse şeytana yedirir diyor. <clears throat> An Ebi Eyyub el-Ansari enne Arabiyen arada alen Nebi sallallahu aleyhi ve sellem fi mesire fekale akhbirni ma yukarribuni minel cenne ve yubaiduni minen nar. Bedevinin biri Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme gelmiş, demiş ki ya Resulallah, yürüdüğü yerde beni cennete yaklaştıracak, cehennemden de uzaklaştıracak. Cennete yaklaştıracak, cehennemden de uzaklaştıracak amel söyle. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ona dört tane amel saymış. Bir, Ta'budullah ve la tüşriku bihi şey. Allah'a şirk koşma. Allahu Teala cümlemizi şirkten muhafaza eylesin.
Amin ya.
Affı olmayan bir günah ya.
Amin.
Şirk koştuğu zaman affı olmayan bir günah. Birincisi. İkincisi ve tukîmus sala. Namazın kıl. Çünkü zaman namazın kıldığın zaman elhamdülillah şimdi sabah namazını kıldık cemaatle ne güzel Allahu Teala'nın korumasına girmiş oluyor. Sabah namazını kim diyor cemaatle kılarsa diyor Peygamber Aleyhisselam ta akşama kadar sanki ibadet etmiş gibi ya. Ve tuqimus sala. Ve tu'tiye zeka. Zenginsen zekatını da ver, sonra ve tasilur rahim. Akrabanı ziyaret et. İlişkiyi kesme ya. Tamam mı gençler? An Ebi Hureyre radıyallahu anhu enne Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem halakallahu azze ve celle el halk. Allahu Teala bütün mahlukatı yarattı diyor. Felemma feraga minhu kâmetir rahim. Bütün yaratmayı bittikten sonra sıla-i rahim, akrabalık bağı ayağa kalktı ve Allahu Teala dedi ki fekâle mâ kâlet hâzâ makâmun lâ a'idhu bike minel gati'at. Allahu Teala dedi ki ne istiyorsun dedi. O da dedi ki sıla-i rahim huzurunda diyor bu duruşumla akrabalık bağını koparan kimseden sana sığınıyorum. Yani kim akrabasıyla ilişkisini keserse sana sığınıyorum. O zaman Allahu Teala diyor ki ona bütün mahlukatı yarattıktan sonra Ela terdayenne en asile men vasalak. Akraba ile ilişkiliği sürdürene ben de onunla ilişkiyi sürdürürüm diyor Allahu Teala. Ve akta'a men gata'aki. Senden ilişkiyi kesene, yani akrabasıyla ilişkiyi kesene, konuşmayana, küsene, dünya malından dolayı herhangi bir sebepten dolayı konuşmayıp küsene ben de onunla diyor ilişkiyi keserim diyor Allahu Teala. O zaman galet bela ya Rabbi gale fezaliki leki. İşte diyor Allahu Teala peki diyor buna diyor razı oldun mu? Evet razıyım ya Rabbi diyor. Ee, o zaman Allahu Teala diyor ki bu hak diyor sana verilmiş diyor.
An Ebi Hureyre radıyallahu anhu ete raculun ete raculun en-nebiye sallallahu aleyhi ve sellem ya Resulallah inne li qarabeten asiluhum ve yakta'una ve uhsinu lehim ve yusi'una ileyye ve yecheluna aleyye ve ahlumu anhum. Adam biri Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem geliyor diyor ki ya Resulallah akrabalarım diyor, ben diye akrabalarımı ziyaret ediyorum. Onlar beni ziyaret etmiyor. Ben onlara gidip geliyorum, ilişkilerini sürdürüyorum, onlara iyilik yapıyorum, onlar bana kötülük yapıyor diyor. Ben diyor onlara anlayışlı davranıyorum, onları idare ediyorum, fakat onlar beni hiç anlamıyor. Ne yapmam gerek? Bu zaman, bu, bu zamanda diyor Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem le in kana kema tekulu keennema tusiffuhumul mel ve la yezalu ma'ake min Allahi zahirun aleyhim ma dumte ala zalike. Peygamber Efendimiz eğer senin dediğin gibi ise diyor, sen onlara ne yaparsın? Sıcak kül yurtturmuş olursun. Yani kül ne eder insanın boğazını her tarafını tıkar ya. Yani niye onlar bereketten, hayırdan, hasenattan kesilirler demek. Sen böyle devam ettikçe diyor Peygamber Efendimiz Allah'ın yardımı nedir? Seninle beraber diyor Allah Resulü sallallahu aleyhi ve alihi ve sellem. Evet arkadaşlar, böylece burada kalmış olduk. Son bir tane daha okuyayım, öylece bitirmiş olarak. An Enes ibn Malik enne Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem kal men ahabbe en yubsata lehu fi rizqihi, kim diyor rızkının geniş olmasını isterse ve en yunse'e lehu fi eserihi felyasil rahimehu, ömrünün de uzamasını, yani ömür uzamaz ama ömrünün bereketli olmasını isterse diyor ne yapsın? Akraba ile ilişkisini sürdürsün, akraba ile ilişkisini kesmesin diyor Allah Resulü sallallahu aleyhi ve alihi ve sellem. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Cümle geçmişlerimizin ruhu için ve hastalıklarımızın ve hastalarımızın şifa bulması niyetiyle ve bilhassa Abdullah Çavuş'un inşallah hayırlısıyla şifa bulması niyetiyle cümle şu mübarek cuma sabahında cümle geçmişlerimizin ruhu için ve İmam Buhari'nin ruhu için El Fatihatu ma'as salavat.